Cansu Boğuşlu sevimli köpeğiyle yürüyüşte. İş nedeniyle bir süre Türkiye'de olacağını belirtiyor.
Bu ara Türkiye'de olacağım. Ee, çok güzel projelere hazırlanıyoruz. Bir belgesele başlamıştık. Türkiye ile ilgili çok güzel konulara, Kırkpınar e, güreşlerine daha önce yaklaşılmayan bir bakış açısıyla yaklaşıyoruz. E, dijitale öyle bir hazırlığımız var. Onun dışında e, Psike Film Festivali olacak Kasım ayında. Hollywood'dan ve dünyadan çok güzel konuklarımız olacak. Ee, onun içinde çok güzel bir kısa film çekeceğim.
Gelen proje tekliflerini bakın neye göre değerlendiriyormuş Cansu Boğuşlu.
Tabii ki dışarıdan güzel teklifler, güzel projeler gelince e, biraz unique olmasına özen gösteriyorum. Hani daha önce yapılmayan farklı bir bakış açısı e, ve prodüksiyon kalitesi, e, kalitesi yüksek olsun istiyorum. E, onun dışında duyarlı konuların, işlerin bir parçası olmaktan keyif alıyorum. Bir de uluslararası anlamda ses getiren işlerin parçası olmak beni hep heyecanlandırıyor.